Merhaba arkadaşlar, kareköklü ifadeleri kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu ikinci videomuz. Umarım videolarımızı izliyorsunuzdur ve beğeniyorsunuzdur. Bakalım bu videomuza yorumunuz ne olacak? Bu videodaki kısımdan iki soru geliyor. Dikkatle dinleyin lütfen. Evet, konumuz şöyle. Kareköklü ifadeleri a kök b şeklinde yazma ve a kök b şeklinde yazılan bir karekökü kök içinde a kare çarpı b şeklinde yazmayı burada irdeleyeceğiz. Sonrasında devam edeceğiz. Bakalım şöyle bir neler yapacağımıza. Kareköklü ifadelerde toplama çıkartma göreceğiz. Kareköklü ifadelerde çarpma bölme göreceğiz. LGS'de çıkması mümkün olacak bir yeni nesil sorumuz var. Ondalık sayıların karekökünü göreceğiz. Ve son olarak da reel sayılar, gerçel sayıları irdeleyeceğiz. Onunla ilgili sorularımız var. Evet, bakalım takip ediyor musunuz? Videoları beğeniyor musunuz? Notlar alıyor musunuz? Lütfen ben soruları çözerken sizler de öncesinde durdurun. Önünüzde kağıt kalemle sizler de uğraşın. Sonrasında cevaplarımızı karşılaştıralım videoyu. Öyle olursa daha eğitici olur diye düşünüyorum. Evet, başlayalım. Hocam A kök B şeklinde yazma ya da A kök B şeklinde verileni nasıl çeviriyoruz? Bu dönüşüm nasıl oluyor? Bir önceki dersimizde kök 20 hangi iki sayı arasında, işte kök 20'nin yaklaşık değeri falan bunları irdelemiştik. Bunlar önemli olduğu gibi bir de kök 20'yi başka şekillerde yazabiliyorum. O önemli. Şöyle 20'yi parçalarına ayırıyorum. Nasıl parçalarına ayırıyorum? Cızık yöntemi dediğimiz çarpanlarına ayırmada vardı. 20'yi çarpanlarına ayırıyorum. Asal çarpanlarına. Pekala, 2'ye bölmek ile başlıyorum. 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Şimdi sonuç olarak 20 sayısı aslında neye eşitmiş? Hangi sayıların çarpımına? 2 tane 2'nin çarpımına, bir tane de 5'in çarpımına eşitmiş. Pekala, soruda ne yapmış? 20'yi kök içine mi almış? Ben de asal çarpanların çarpımı şeklindeki 2'yi kök içine alıyorum. Pekala hocam, sonrasında ne yapıyorum? Sonrasındaki olayım şu. Üstünde 2 olan zaten 2 üstü 2 4 yapıyor. 2 diye çıkıyor. Ayrıca üstünde 2 olan anahtarı varmış gibi diye düşünüyordum. Bu dışarı çıkıyordu. Buradaki 2 dışarı çıkıyor. İçeride ne kalıyor? 5 kalıyor. Yani ben kök 20'yi nasıl yazabiliyormuşum? 2 kök 5 şeklinde yazabiliyormuşum. İlerleyen zamanda direkt şöyle de göreceksiniz. Hocam 20 demek 4 çarpı 5 demek. 4 dediğimde dışarıya 2 diye çıkar. O zaman cevabım 2 kök 5 direkt diyebilirsiniz. Pekala, aynı işlemi 50'de uygulayacak olursam 50'yi yazdım. Cızığımı çektim. 2'ye böldüm 25. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Demek ki 50 sayısı neye eşitmiş? 5 üstü 2 çarpı 2'ye eşitmiş. Kök içine alındığı zaman 5 üstü 2'den 2'nin anahtarı var 5'in. 5 dışarı çıkıyor. 2 içeride kalıyor. Direkt bunun cevabı neymiş? 5 kök 2. Hocam diğer yoldan nasıl çözerdim? 50 demek 25 çarpı 2 demek, kök içine alıyorum. 25 de 5 diye dışarı çıkar. 5 kök 2 cevabını yine bulurdum. Pekala, geldim kök 48'e. Nereye çözelim? Hadi şuraya yazalım. 48'i yazdım. Asal çarpanlarına ayıracağım. Lütfen sizler de videoyu durdurun.
Ve sizler de bir ayırmaya çalışın. 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Hocam normalde 48'in asal çarpanları şeklinde şöyle yazıyordum. 4 tane 2'nin çarpımı ve bir tane 3'ün çarpımı. Bu yazdığımız şekliyle doğru. Ama şöyle yazmamız bu konuda daha çok işimize gelecek. Şöyle ikili ikili yazdığımız zaman daha çok işimize gelecek. Yani ne demek istiyorum? 48 demek 2 üssü 2 çarpı 2 üssü 2 çarpı bir tane de 3. Kök içine alırsam üstünde 2 olanların anahtarı varmış gibi diye düşünüyordum. Bu ikiler dışarı çıkıyordu. Pekala 2 tane 2 dışarı çıkıyor. Bakın toplanmıyor, çarpılıyor. İçeride de bir tane 3 kalıyor. O zaman cevabım 4 kök 3'müş. Pekala 72 için ne yapabilirim arkadaşım? 72'yi de benzer şekilde çarpanlarına ayıralım şurada. 72'yi yazdım, çizgimi çektim. 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Pekala ikili ikili alırsam şöyle 72 sayısı neye eşitmiş? 2 üssü 2 çarpı 2 çarpı 3 üssü 2 eşitmiş. Kök içine alırsam arkadaşım ne geliyor? Üstünde 2 olanlar hangisi? Şu ve şu. Bunların üstünde bakın dışarı çıkartırken bazı arkadaşlarım şöyle çıkartıyor. 2 üssü 2 ve 3 üssü 2 olarak çıkartıyor. Hayır arkadaşım. Sadece 2 ve 3 çıkıyor. Pekala içeride ne kalıyor? 2 kalıyor. Bunlar da toplanmıyor bu arada, çarpılıyor. Yani o zaman cevabım ne olacak? 6 kök 2 olacak. Geldim kök 27'ye. Artık biraz daha hızlanayım istiyorum. Çünkü videolar uzun oluyor. Kısa yoldan da şöyle yapabilirim bunu. Kök içinde 27 demek 9 çarpı 3 demek. 9 dediğim 3 diye çıkar. İçeride 3 kalır. Direkt buna 3 kök 3 diyebilirim. Biraz da farklı yollardan çözümünü görün istedim. Pekala. Diğer yoldan devam edelim. Mesela kök 108'i. 108'i yazdım. 2'ye böldüm 54. 2'ye böldüm 27. 3'e böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. İkili ikili alıyorum şöyle. 2 üssü 2 çarpı 3 üssü 2 çarpı 3 mü? Kök içine alıyorum. Evet, hangilerinin anahtarı var? Gördüğünüz üzere 2 ve 3'ün anahtarı var. Bunlar dışarı çıkacak. 2 ve 3 dışarı çıktı. İçeride bir tane 3 kaldı. Demek ki bu 6 kök 3 demekmiş. Pekala geldim diğerine. Zaten diğerinin mantığını birbiriyle bağlantılı anlamış olmanız lazım. Bu defa adam dışarı çıkmış halini veriyor. Ve sizi içeri sokun istiyor. Aslında şu 4 içeride nasılmış? İçeride zaten bir tane 5 varmış. Bir de 4 üssü 2 varmış ki 2 var. Onun anahtarı olarak dışarı çıkmış 4. Ha, o zaman bunu şöyle düşünebilirim. 4 üssü 2 demek zaten 16. 5 çarpı 16 diye düşünebilirim.
Pekala 5 çarpı 16 ne yapıyor arkadaşım? Kök içinde 80'miş demek ki bunun bir başka deyişi. Pekala 10 kök içine nasıl girer arkadaşım? Kökün içinde zaten 7 var. 10 demek ki 10 üssü 2'ymiş de dışarıya 10 diye çıkmış diye düşünebilirsiniz. 10 üssü 2 yani 100 olarak girer. 7 ile de çarparsam cevabım kök 700 olur. Pekala. Şuna baktım. 2 çarpı 3 çarpı kök 40 demiş. 2 çarpı 3 istersen ilk baş dışarıda çarp ya da içeriye tek tek de sokabilirsin. Bu aslında şöyle de olabilir. 2 içeride neymiş? 2 üssü 2'ymiş. 3 içeride 3 üssü 2'ymiş. 40 da zaten içeride. Pekala 2 üssü 2 demek ya da direkt üstler aynı aşağıları çarpabiliyordunuz üslü ifadede. 6 üssü 2'den ne yapıyor burası? 36 çarpı yapıyor. Pekala. 36 çarpı 40 yapıyor. Bunu da pratik yolda nasıl çarparım? 4 ile 36'yı çarparım. Ne yapıyor? 108 mi yapıyor? Yanına da bir sıfır eklerim. Demek ki köklü yazılmış şekli bu. Hocam bu konu niye önemli? Hani şu kısmı ben sana verilen 2 tane 3 tane köklü ifadeyi kıyaslarken mesela adam 3 kök 5'i verdi. İşte birazdan göreceğiz. Atıyorum 5 kök 6'yı verdi. Bunlardan hangisi daha büyüktür dedi. Şimdi bunları bu haliyle kıyaslamak mümkün değil. Hani kafamız karışıyor. Bunları kıyaslarken şunu yapacağız. Bunların ikisini de kök içine yollayacağız. Mesela bu ne oluyor? Kök içinde 3 9 diye giriyor. 45 oluyor. Bu da 5 25 diye giriyor. 6'dan 25'ten kök 150 oluyor. Ha bakıyorum ikisine de. İkisine de bakınca ne oluyor? Hangisi daha büyükse şeyse diyorum ha 150 daha büyük, öyle oluyor. Pekala. Yan sayfaya geçmeden bir daha bir kontrol ediyorum. Evet şurada 36 çarpı <clears throat> 40 demişim. 36 çarpı 6 kere 4 3 12. Evet 6 kere 24 108 yapmıyor ya. Ne yapıyor? 144 yapıyor arkadaşım. Yani yanına da 0 koyarsam 1440 yapıyor. Zaten sizler de belki fark etmişsinizdir. Pekala. Bu konu ne işe yarıyor? Birazdan göreceğiz. Kareköklü ifadelerde toplama çıkartma işlemi yaparken bu konudan acayip derecede yararlanıyorum. Çünkü toplama çıkartma yapabilmem için aynı cebirsel ifadedeki mantığım burada da geçerli. Ya da yıllardır öğrendiğimiz mantık burada da geçerli. Mesela hep şunu duyarız. İşte elma ile armut toplanmaz. Evet gerçekten de 2 elma artı 3 armutu soracak olsam size ne dersiniz? 5 elma olur mu? Olmaz. 5 armut olur mu? Olmaz. Sadece 5 tane belki meyve diyebilirsiniz. Ona tutup elma ile armut toplanmıyor arkadaşım. Ne ile ne toplanıyor? Elma ile elma toplanıyor işte. 2 elma Artı 3 elmaya ne cevabını veriyorsunuz direkt? 5 elma diyorsunuz. Ama elma armut oldu mu ne oluyor? Kel Mahmut oluyor. Böyle bir toplama işlemi yok. Ne yapıyoruz? Mantığım şu. Zaten üstte tanımda da yazıyor. Eğer köklerin içi aynıysa bunları toplayıp çıkartabiliyorum. Köklerin içi farklıysa bunları toplayıp çıkartamıyorum. Geldim mesela 2 kök 3 demiş, 5 kök 7 demiş. Köklerin içi birinin kökün içi 3, diğerinin kökün içi 7. Benziyorlar mı birbirine? Benzemiyorlar. Aynı sayılar mı? Değiller. O yüzden bunları toplayamam. Hocam bunu nasıl toplayacağım? Bunun cevabını burada bırakacaksın arkadaşım. Diyeceksin ki bunun cevabı 2 kök 3 artı 5 kök 7'dir. Çünkü bu elma, bu armut. Aynı. 2 elma, 5 armut daha ne yapar? 2 elma artı 5 armut yapar. Fazla ötesine geçemem. Ama buraya geliyorum. Baktım şimdi. 3 kök 2 artı 5 kök 2 artı eksi 3 kök 2 demiş. Bakıyorum. İçler aynı mı? Evet. Ha, bu elma mı? Elma, elma. Ha, o zaman direkt mantığım 3 elma, 5 elma daha 8 elma. Aynı mantığım tamamen o. Mesela 3 kök 2 artı 5 kök 2'yi ilk baş bulalım. Ne yapıyorum arkadaşım? İçler aynı mı? O zaman direkt direkt katsayıları toplayıp çıkartıyorum. 3 artı 5 ne yapıyor? 8 yapıyor. 8 kök 2'ymiş. Yanında da eksi 3 kök 2 var. Pekala, çıkarttığım zaman ne oluyor arkadaşım? Şimdi bazı arkadaşlarım şöyle yapıyor. 8'den 3'ü çıkartıyor. 5 diyor. Cevabı direkt 5 bırakıyor. Şimdi 8 elmadan mesela 3 elma çıkacak olursa 5 mi kalır? Hayır, 5 elma kalır. Yanına şu kök 2'yi yazmayı unutmayın. Hocam kök 2'den de kök 2 çıktı 0, öyle bir şey yok. 8 tane masadan 3 tane masa çıktı. Öyle düşün yani. Ya da 8x'ten 3x çıktı. Aynı mantık. 8 kök 2'den 3 kök 2 çıkarsa cevabım 5 olmaz. 5 kök 2 olur. Bu kök 2 yazmayı unutmayın lütfen. Pekala, buna geldim. Hocam diyor kök 3, kök 3, kök 3, kök 3. Cevaba gidiyor 3 kök 3 diyor. Hayır arkadaşım, bak önünde bir şey yazmıyorsa, her zaman bir şey yazmıyorsa genelde ne oluyordu bu? 1 oluyordu. Bunlar aslında 1 kök 3 demek. 1 kök 3, 1 kök 3, 1 kök 3 artı 2 kök 3. O zaman burası ne oluyor arkadaşım? 3 kök 3, 2 kök 3 de burada cevabım 5 kök 3 oluyor. Geldim buraya. Hocam kök 12, kök 3, kök 18, kök 48. Hocam köklerin içi farklı, ben bunları toplayamam. Olduğu gibi yazarım. Hayır arkadaşım, çok dikkatli olman lazım. Bakın az önceki konu işte burada işe yarıyor. Kök 12'yi sen biraz irdele bakalım. Hocam ben sorudan bir şey anlamadım. Ya bildiklerini bir yaz. Sen kök 12'yi nasıl yazabilirsin? 12 dersin. Çizgini çekersin. 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Ha, 2 tane 2 var. Birisi dışarı çıktı. İçeride 3 kaldı. Demek ki kök 12 gördüğüm yere ben ne yazabilirmişim? 2 kök 3 yazabilirmişim. Artı yanında da bir 7 kök 3 var. Hocam kök 48 ne olacak? Hiç benzemiyor. Arkadaşım bir irdele bakalım kök 48'i ya. Mesela 48'i yazdım. Az önce de zaten bulmuştum da. 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Ha, demek ki kök 48 demek.
Şöyle kök içine alırsam şu ikilerin anahtarı var gördüğünüz üzere. Bunlar dışarı çıkacak. 4 olacak. İçeride 3 kalacak. Kök 48 gördüğüm yere ben ne yazabilirmişim arkadaşım? 4 kök 3 yazabilirmişim. Başında da eksi var. Eksi 4 kök 3. Gördünüz mü? Başlangıçta köklerin içi farklıydı. Toplama çıkartma işlemi yapamıyordum. Ama bunları A kök B şeklinde yazınca ne oldu? Hepsi benzer geldi. Zaten size soruda LGS'de hep böyle benzeri gelir. Sizi şaşırtmaca yapmak için böyle içini farklı verirler. Peki sonrasındaki işlem ne? Basit. 2 kök 3, 7 kök 3 toplarsam ne oluyor arkadaşım? 9 kök 3. 4 kök 3'ü çıkartırsam cevabım 5 kök 3 oluyor. Tıpkı benzer mantıkla bir başka sorum daha var arkadaşım. Pekala buna bakalım. Toplanabilenleri toplayalım. Toplanamayanlar artık canımız sağ olsun. Kök 72'yi ne yapacağım? 72'yi çarpanlarına ayıracağım. Şimdi uzun yoldan siz bulursunuz. Zaten bunu çok seviyorsunuz. 2'ye bölüyorsun işte 36 asal çarpanlarına ayırıyorsun. Kısa yolu da şöyle. 72 36 çarpı 2 olarak düşünürsün. Kök için alırsın. 36 6 diye çıkar. Burası 6 kök 2 olur. Artı. Pekala. Hocam bunu nereden bildin? Ya şurada deneyince çıkıyor zaten. Mesela 98. 2'ye böldüm 98'i ne yapıyor? 45, 49 mu? Ha bak 2 çarpı 49 demekmiş. Hocam 49 7 diye çıkıyor. Tam kare sayıda. İçeride 2 kalıyor. Pekala eksi 128 de zaten 2 çarpı 64 yapıyor. Kök içine alırsam 64 de 8 diye çıkar. Bu da 8 kök 2. Bakalım cevabımıza. Hepsinin içerisi kök 2'li oldu mu? Oldu. Benzer oldu mu? Oldu. Bunları toplayıp çıkartabiliyorum. Pekala topladığımda 13, 8 çıkartırsam ne oluyor? 5 kök 2 cevabına ulaşıyorum. Pekala devam ediyorum. Geldim kareköklü ifadelerde çarpma bölmeye. Pekala en kolay kısma geldik aslında arkadaşım. Kareköklü ifadelerde çarpma bölme en kolay. Çünkü mesela toplama çıkartma yaparken ne yapıyordum? Kökün içi aynı mı farklı mı? Abi çarpmada bodozlama dalabilirsin. Bodozlama dal. Nasıl? Abi olayın ilk akla gelen çok basit. Mesela iki tane köklü ifadeyi çarparken dışarıdakiyle dışarıdakini çarpıyorsun, içeridekiyle içeridekini. Düz öğrenci mantığı zaten bunu gerektiriyor. Hemen şu aşağıdaki örneklerime bir bakalım. Mesela 3 kök 5 ile 7 kök 3'ü çarpacağım. Abi 3 kere 7 direkt dışarıdakiyle dışarıdakini çarpıyorsun. 21. Kök içini açıyorsun. Kökün içindekiyle kökün içindekini çarpıyorsun. Çarptın. 15. Cevabım 21 kök 15. Daha sade bir şekilde yazabiliyor muyum? Yazamıyorum. Burada bırakıyorum. Geldim bir diğer çarpma sorusuna. Ne yapmam gerekiyor? Direkt dışarıdakiyle dışarıdakini çarpıyorum. Bodozlama 7 kere 5 35. Kök 2 ile de kök 2'yi çarpıyorum. Ne oluyor? 2 kere 2 4 oluyor. Bakın arkadaşlar böyle bir cevap bulursanız böyle bırakmayın. Zaten şıklarda böyle bulamazsınız. Çünkü adamlar sizin yetişkin olduğunuzu, kök 4'ün ne anlama geldiğinizi bildiğinizi düşünüyor. Kök 4 ne anlama geliyor?
2 anlamına geliyordu hocam. Ha, o zaman bunu 35 çarpı 2'den buranın cevabını 70 olarak buluyor olmanız gerekiyor. Peki hocam bölmede bir sınavı var mı? Çarpma kolay olacak da bölme zor mu olacak? Hayır, bölme de çok kolay. Direkt dışarıdaki sayıyı dışarıdakine bölüyorsun. Şurada gösterildiği üzere içeridekini de içeridekine bölüyorsun. Başka da hiçbir sineması yok. Bölme örneğime geliyorum. Mesela burada dışarıdaki sayıyı dışarıdakine bölüyorum. Yani 30'u 10'a bölüyorum. Ne geliyor arkadaşım? 3. 10'u da 5'e bölüyorum. Ne geliyor arkadaşım? 2. Cevabım 3 kök 2. Bir diğerine geldim. Hocam bunun dışında bir şey yok. Nasıl yapacağız? 0 mı var? 6 0'a bölme. Hayır, 0 yok arkadaşım. Bir şey dışında bir şey yoksa ne vardı? 1 vardı. 6'yı 1'e böldüm. 6. Kök 20'yi kök 5'e böldüm. Kök 4. Böyle bırakmıyorduk değil mi? Kök 4'ün 2 olduğunu biliyorsunuz. 6 çarpı 2'den cevabım 12. Pekala. Zaten bir yerde çarpma ve toplama işlemi varsa, bölme işlemi varsa bunlar genelde böyle şekilli sorularda karşımıza çıkar. Öyle değil mi? Mesela hangisine çarpma yapacağım, hangisine bölme yapacağım. İlk baş hangi soruyla başlayayım? Mavi olan daha çok hoşuma gitti. Ne istemiş? Alanını istemiş. İki kenar uzunluğunu vermiş. Şimdi ben alan nasıl bulunuyordu arkadaşım? Dikey uzunluk ile yatan uzunluğun çarpımıyla bulunuyordu. Kök 20 dediğim 20'yi ne yapıyorum? Daha rahat çarpmak için A kök B şeklinde yazıyorum. 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Ha, demek ki 2 dediğim kök 20 dediğim neymiş? 2 kök 5'miş. Aslında bu uzunluğum 2 kök 5'miş. Pekala, kök 45 dediğime bakıyorum. O da 9 çarpı 5 kök 45 yapar. 9 da 3'e çıkar. Bu da 3 kök 5'miş. Pekala, alan nasıl bulunuyordu? İkisinin çarpımıyla. Hocam nasıl çarpıyordum? Dışarıdakiyle dışarıdakine, dışarıdakiyle dışarıdakini, yani 2 ile 3'ü çarpacağım. 6. İçeridekiyle içeridekini çarpacağım. Kök 25. Pekala, kök 25 dediğim 5'ti. 6 çarpı 5'ten cevabım ne oluyormuş alanım? 30 oluyormuş. Pekala, buna geldim. Burada da uzun kenar uzunluğunu vermiş. Alanını vermiş. Bana şu kısa kenar uzunluğunu sormuş. Pekala, bunu nasıl bulacağız? Burada da mı çarpma yapacağız acaba? Bunu düşünürken öncelikle 108 ne anlama geliyordu kök 108? Onu bir düşünelim. Kök 108 az önce bulmuştuk. Tekrardan bir bulalım. 108'i yazdım. 2'ye böldüm 54. 2'ye böldüm 27. 3'e böldüm 9. 3'e böldüm 3. 3'e böldüm 1. Pekala, şöyle alırsam bunlardan bir tane 2 dışarı çıkar. Bundan bir 3. Bu 3 dışarıda kalacak. Yani 6 kök 6 kök 3 müymüş? Pekala hocam, çarpma mı yapacağım, bölme mi yapacağım? Yahut sayılar diyelim ki senin kafanı karıştırdı. O sayıları at, yerine başka sayılar ver. Ben genelde öyle yaparım şaşırdığım zaman. Mesela sana bir dikdörtgenin alanını, Diyelim ki 20 verdi. Ve uzun kenara 5 santim dedi. Alanda 20 santimetre kare. Sen kısa kenarın kaç olduğunu görürsün. Alan nasıl bulunuyordu? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımı değil mi? Ha hocam 20'yi gider 5'e bölerim. Burayı 4 bulurum. Çünkü 4 ile 5'i çarparsam 20 olur diye düşünüyorsun. Ha buradaki yapacağın işlem de o. 6 kök 3'ü gidip 2 kök 3'e bölmen gerekiyor. O zaman şurada bir yerde bölelim. 6 kök 3 bölü 2 kök 3. Hocam bölme nasıl yapılıyordu? Dışarıdakini dışarıdakine bölüyorsun 3. İçeridekini içeridekine bölüyorsun kök 1 yapıyor. Peki 3 kök 1 ne yapıyor arkadaşım? Kök 1 dediğim zaten 1'di. Demek ki şu kısa kenarın uzunluğu neymiş? 3 santimmiş. Pekala. Geçtim. LGS'de tam çıkmalık bir sorun var elimde. Bakalım nasıl düşüneceğiz. Benim çok beğendiğim bir soru tarzı. Bakalım bu soruyu da çözelim. Bu videoyu da burada bitiririz olmadı. Pekala. Yukarıda 6 özdeş dikdörtgen şeklindeki çekmeceliğin bir kısa kenar uzunluğu kök 8 santim olarak verilmiştir. Buna göre çekmeceliğin çevresi ne kadardır? Buna göre alanı kaç santimetre karedir? Hocam ya hiçbir şey vermemiş. Sadece kısa kenarı vermiş. Pekala benden ne istiyor? Çevresini istiyor. Çevresi dediğim yer neresi? Bir defa artık şu çevreyle alan arasındaki farkı bir öğrenin istiyorum. Bakın bu çekmeceliğin çevresi burası. Etrafı yani. Çekmeceliğin etrafının uzunluğunu sormuş. Pekala bunu bulmam için zaten özdeş dediği için şu kısa kenarlarda ne kadar bir tanesi? Kök 8 kadar. O zaman şu uzunluğu bulurum. Hocam ya burayı nasıl bulacağım? Şurayı nasıl bulacağım? Bakın arkadaşım burada biraz dikkatli olacaksınız. Adam sana eksik soru mu yazacak? İlla ki bir ipucu vermiş. Diyeceksiniz, kendinize güveneceksiniz. Bakın uzun kenarını biliyor muyum ben şunun? Bilmiyorum. Hocam uzun kenar nasıl bulacağım? Ya biraz düşün üzerine, illaki bulursun. Bak görüyor musun şurayı bir? Şimdi şurası kök 8 ise şu kadar da kök 8 mi? Bir defa kök 8 çok çirkin. Şu kök 8'i ben 2'ye böldüm 4, 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1. 2 kök 2 olarak düşüneyim. Pekala kök 8 dediğim neymiş? 2 kök 2'ymiş. Şimdi şu uzunluğum 2 kök 2 yapmaz mı? Şurası da 2 kök 2 yapmaz mı? Şurası da. Şurası da. Peki bunların hepsini toplarsam bu uzunlukların şu çekmecelerden birinin uzun kenarını bulmuş olmam mı? Ne geliyor arkadaşım? 1, 2, 3, 4, 5 tane geliyor. 5 çarpı 2 kök 2'den ne yapıyor arkadaşım? Bu uzunluğum demek ki benim 10 kök 2'ymiş. Hocam şurası ne kadar? Burası da zaten 2 kök 2 idi arkadaşım. Pekala toplarsam arkadaşım burası ne oldu? Şu toplam uzunluk. Şurası.
12 kök 2 oldu. Pekala, şu uzunluğum toplam ne kadardı? 10 kök 2 idi. Gördüğünüz üzere dikdörtgen şeklinde zaten kısa yoldan iki kenarı toplarım. 22 kök 2 gelir. İki katını aldığım zaman tüm çevresini bulmuş olurum. Yani cevabım 44 kök 2. Çevresi kaçmış? 44 kök 2. Pekala. Geldim diğer soruna. Alanını sormuş. Artık zaten alanını bulması çok daha kolay. Alanı nasıl buluyordum? Yatay uzunluk ile dikey uzunluğu çarparak. Bir tanesi 10 kök 2. Öyle değil mi? Dikey uzunluğum. Pekala, yatay uzunluğum da 12 kök 2. Çarparsam arkadaşım ne oluyor? 10 ile 12'yi çarptım. 120. Kök 2 ile kök 2'yi çarptım. Kök 4. Pekala, böyle bırakmayın demiştim size. Kök 4 dediğim neye eşit? Hep de kök 4 denk geldi. 2'ye eşit. 120 çarpı 2'den cevabım 240 olur. Pekala, burada bitirelim arkadaşlar. Lütfen videoları not alarak izleyin. Ve kanalıma abone olmayı aman aman unutmayın ha.